İbo'nun şeyi şu. Ufak mı gelir?
Bunlar hep randevu listesi, gün gün dolu.
Abi altmış, yetmiş, onu çıkar.
on beş,
Ee, yüz yirmi, yüz seksen.
yirmi dokuz, bunlar hep dolu.
Arabanın sileceği nasıl çalışıyordu?
Bunlar hep randevu galiba, değil mi?
Randevu. Şöyle çek şuralar.
Tüyleri kes. Tamam mı Selçuk?
Ben Düzce'de bıçakçılık yapmaktayım. Halil Emül. Bıçakçı Halil Emül.
Ee, kaç yıldır bıçakçılık yapıyorsunuz?
Yaklaşık eee, kırk yıl civarı. İşlerimiz yoğun, kalabalık. Eee, insanlarımız biraz eee, erken davransalar bıçak bilettirme konusunda isabetli olur. Son günlerde çok yoğun oluyor, kalabalık oluyor. Herkese cevap verilemiyor, yetişilemiyor. O yüzden e, erken davranmalarını, çok önceden yaptırmalarını, bıçaklarını bilettirmelerini tavsiye ediyoruz. Yoğunluk bilettirme konusunda.
Hı hı.
Bilettirme konusunda.
Ee, sizin bir özelliğiniz daha var.
Evet.
Randevuyla çalışıyorsunuz.
Evet.
Ee, peki randevu sistemini nasıl yapıyorsunuz?
Günlük e, adet sayısına göre randevu veriyoruz. O kişiler bıçaklarını bırakıyorlar. Günü geldiğinde e, teslim alıp gidiyorlar. Şimdi kurbanları uzmanların kesmesi çok mantıklı olur. E, kesim yerlerinde kesilmesi, e, uzman kişilerce kesilmesi çok mantıklı olur. Keskin bıçaklar tabii e, kaliteli bıçaklar ucuz olmamalı en başta. E, standartlara uygun çeliklerden yapılmalı. E, bilinen firmalardan alınmalı. E, bıçak e, iyi bir şekilde bilenmeli. Tüyü kazacak hale gelmeli diyelim.
Ee, evlerinde nasıl bileyleyebilirler? Yoksa bileyleyi uzman kişiler mi yapmaz?
Ev, evlerinde masat kullanabilirler. Yeni çıkan bileme aletleri var, onları kullanabilirler. Evlerinde bu şekilde. Ama tabii kesim levhası kullanmalarını kesinlikle tavsiye ediyoruz. Ellerini kesmemeleri için.
Peki e, siz biraz önce işlemlerden bir bıçak bileylerken çeşitli işlemlerden geçtiniz. Neler yaptınız?
Neler yaptık? Önce ağzını inceltme işlemi yaptık. Daha sonra çapağını yumuşatma işlemi yaptık. Yağ taşında gördüğünüz gibi çapağını düşürdük, masatladık ve tüyü kazacak hale getirdik. Birisi yapmış ama kim yapmış?
Yok, kimse yapmadı.
Yapmış yapmış, birisi yapmış.
Hiç kimseye vermedim ben bunu.
Neyse tamam, sıkıntı yok. Ee, Murat.
Şunu ben alayım abi. Sen bana bıçak vermeyeceksin, anlaşıldı. Şunu ben alayım abi. Bunu ben alayım. Düzce'nin bıçakçısı. Yap reklamı, gazeteye bas gitsin.
Ne gazetesi? Te, te, Türkiye'ye dinleyecek.
Şeye benziyor, kelebeğe benziyor.
Kelebeğe benziyor.
Yok abla yemin.
He.
Orijinal şey.
Yeter yeter abla yemin ederim.
Ha, ondan bir tane ver bana.
Ee, yok ki bende.
İki de
Ben
Nasıl yok?
çantamda dursun.
satmıyorum.
Yakala.
Kırılıyor diye şikayet ediyorum.
Niye kırılmıyormuş o iş? Sağlam bu.